Herkese tekrardan merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte matematikteki en ikonik limitlerden birisinin neden l'Hopital kuralı ile çözülemeyeceğini konuşacağız. Arkadaşlar bu limitimiz sizin de başlıkta da gördüğünüz gibi limit, buraya da yazalım. Limit x sıfıra yaklaşırken sinüs x bölü x limitinde neden l'Hopital kullanamayız? Değerli arkadaşlar bu limitin tabii ki de sıfırı yerine koyduğumuzda bir sıfır bölü sıfır tipi belirsizlik yarattığını herhalde görüyoruz. Bunu, bu konuda bir sıkıntımız yok. Biz ne öğrendik? sıfır bölü sıfır tipi belirsizliklerde l'Hopital kullanabilirim ya da sonsuz bölü sonsuz. Çünkü her sıfır bölü sıfır tipi ya da her sonsuz bölü sonsuz tipi belirsizlik bir şekilde diğerine çevrilebilir. Yani ben bunu istersem sonsuz bölü sonsuz yapabilirim. Nasıl yapabilirsin hocam diye soracaksan, hani sinüs x bölü x'i bu şekilde yazmaktansa gelir şöyle yazarım. bir bölü x bölü bir bölü sinüs x yazarım mesela. X sıfıra gittiğinde burası da sonsuza gider, burası da sonsuza gider. Yani dönüştürebilirim birbirine. Çok önemli değil burası. Fakat burada bir sıkıntı var. L'Hopital'i kullanamazsınız. Peki neden? Şimdi sizinle birlikte bu limiti gösterelim. Sonrasında L'Hopital'in neden kullanılamadığını konuşalım. Bu limiti gösterirken biz sandviç teoreminden ve çeyrek çemberden yararlanacağız arkadaşlar. İsterseniz gelin öncelikle bu limitin bir olduğunu gösterelim. Neden bir olduğunu gösterelim. İspat diyelim isterseniz. İspat. Bunun için gerekli olan materyallerimiz bir adet birim, çember. Birim olmasına da gerek yok. Orası da çok önemli değil. Şöyle bir çember çizelim. Kabaca. Şöyle eksenlerimizi de çizelim isterseniz. Şöyle. Tamam, oldu gibi. Burası benim x eksenim. Burası da benim y eksenim olsun arkadaşlar. Burası da benim orijin noktam, sıfır noktam. Değil mi? Tamam, buraya kadar bir sıkıntımız yok zannediyorum ki. Şimdi ben yakınlaştırdım. Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte ben şöyle bir tanjant ekseni çizmek istiyorum. Umarım güzel çizer. Çizmedi. Birkaç deneme sürebilir bu arkadaşlar. Heh, tamam, süper. Güzel bir tanjant ekseni çizdik. Şöyle tanjant eksenine doğru uzatalım doğru parçamızı. Tamam. Şurayı birleştirelim. Noktayla. Şöyle birleştirelim arkadaşlar. Tamam. Ya oldu gibi, yani çok milimetrik yapıyor o hatayı. Şöyle eksenimizi çizelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar ne yaptım? Tanjant eksenini çizdim. Sinüs kosinüs eksenlerini çizdim. Bir de şurada ufak bir üçgen oluşturdum. En son şu doğru parçasını çizdim ya. Orada ufak bir üçgen oluşturdum. Bunu yapıyorum. Şimdi buradan sinüs x bölü x'in limitini bulacağız arkadaşlar. Burası benim x kadarlık açım olsun. Burası benim x kadarlık açım olsun. X diyeyim ben buna. Bunun da bir birim çember alalım. Yani yarıçapımız bir birim olsun. Burası da bir birim değil mi? Sıkıntımız yok bu noktada da. Biliyoruz ki burası sinüs x, uzunluğumuz sinüs x tanımdan dolayı burası da kosinüs x. Tabii ki bunlar dik üçgen olduğunu söylememe gerek yok zannediyorum ki. Dik üçgen bunlar. Burası da tanjant x. Burası da tanjant ekseni. Bildiğim tanjant ekseni. Arkadaşlar şimdi şöyle bir mantık yürütmeye çalışıyorum. Buradaki üçgenin alanı Neresi orası? Şuradaki üçgenin alanı burası. Bu üçgenin alanı bu yeşille boyadığım daire diliminin alanından küçük ya da eşit her zaman. Doğru mu? X'ler büyüdükçe ya da küçüldükçe hani aynı olma noktasına doğru geliyor ya da uzaklaşıyorlar. O yüzden küçük ya da eşit diyebilirim ben buna. Mesela x'i sıfır alın. X'i sıfır aldığınız zaman ne olacak arkadaşlar? Yani gitgide sıfıra yaklaştığında üçgen ve daire diliminin alanı da birbirine yaklaşıyor. Benzer şekilde daire diliminin alanı da bu görmüş olduğunuz büyük dik üçgenden, dik üçgenin alanından, daha doğrusu dik üçgensel bölgenin alanından küçük ya da eşit. Böyle bir eşitsizlik kuruyorum kafamda ve buradan sinüs x bölü x'in limitini bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Ne dedik? Üçgenin alanı, küçük üçgenin alanı daire diliminin alanından küçük eşit, daire diliminin alanında o büyük bir dik kenar uzunluğu tanjant x olan üçgensel bölgenin alanından küçük eşit dedik. Şimdi bu bildiklerimizi, yani varsaydıklarımızı yazalım. İlk üçgen, e, küçük üçgenin alanına S bir diyelim. S bir daire diliminin alanından küçük eşit, daire diliminin alanında S üçten küçük eşit olsun. Şimdi S biri yazmak istiyorum. En küçük üçgenin alanı. Arkadaşlar dikkat edin, burası bir birim. E, taban belli, yükseklik belli. O yüzden S biri ben sinüs x taban çarpı yükseklik bölü iki şeklinde yazdım. Birim kare diyelim. Peki S ikiyi yazalım. S iki ne olacak arkadaşlar? Daire diliminin alanı. Pi çarpı r kare, yani birin karesi çarpı alfa bölü üç yüz altmış derece, ama biz burada x bölü iki pi'yi kullanacağız. Radyan cinsinden yazıyoruz çünkü o yüzden üç yüz altmış dereceyi de pi cinsinden yazdım. Birim kare diyelim. Bu da daire diliminin alanı. Ve son olarak S üçü yazalım. O da zaten belli değil mi? Bir dik kenarı tanjant x, diğer dik kenarı bir birim. O yüzden bunu da çok rahat bir şekilde tanjant x çarpı bir bölü iki birim kare olarak yazabiliriz. O halde şimdi eşitsizlik kurmaya kalkarsak şuradaki pi'lerin gittiğini görelim. Ne olacak arkadaşlar? Sinüs x birim kareleri de boş verelim. Sinüs x bölü iki küçük eşittir S ikiden. Yani o da x bölü ikiden. O da küçük eşittir tan x bölü ikiden değil mi? Buradaki ikileri görmezden gelebiliriz. Eşitsizliğin her tarafını iki ile çarparsak eşitsizlik yön değiştirmeyecektir tabii ki. Sinüs x küçük eşittir x, o da küçük eşittir tanjant x çıktı. Peki bunu ne zaman yapıyoruz? X'ler hani bu şekilde göre sıfır ve pi bölü iki radyan arasındayken zaten sıfıra yaklaşacağı için o çok önemli değil. X'in her aralığında bu böyledir demiyoruz. Onu unutmayalım lütfen. X geniş açı olduğunda, yani pi bölü iki ile pi arasında oldu biliyorsunuz sinüs x daha büyük olur tanjant x'ten. Ama biz burada sıfır komşuluğunu aradığımız için zaten o bizim için önemli değil. E şunu sorabilirsiniz. Hocam eksi tarafa da geçebilir. Yani sıfıra soldan da yaklaşabilirsiniz. Evet haklısınız ama sıfıra soldan yaklaşmak negatif taraftan yaklaşmaktadır. Hem sinüs x hem de x tek fonksiyon olduğundan oradaki negatifler birbirini götürecek. Yani biz sadece sağdan limiti hesaplasak bizim için yeterli.
Peki. Buradan sonra ne gelecek arkadaşlar? E, tanjant x'in de ben ne olduğunu biliyorum. Sinüs x bölü kosinüs x olduğunu bilmiyor muyum? Şimdi her tarafı arkadaşlar sinüs x'e bölüyorum. Bu aralıkta sinüs x'in pozitif ve sıfırdan farklı olduğunu biliyorum. Bakın limit x sıfıra giderken x sıfır değil ha. O yüzden sinüs x de sıfır değil. Buradaki x sıfır değil. O yüzden bölebilirim. Sinüs x'e böldüm eşitsizliğin her iki tarafını, bir küçük eşittir x bölü sinüs x oldu. O da küçük eşittir bir bölü kosinüs x gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar herkesi tepetaklak yapmak istiyorum ama bunu yaparken bunların hepsi pozitif sayılar olduğu için üst sınır alt sınır olacak, alt sınır üst sınır olacak. Yani bu sefer ne olacak? Kosinüs x küçük eşittir sinüs x bölü x, o da küçük eşittir bir eşitsizliğini bulmuş oldum sevgili arkadaşlar. O halde ben şimdi sıkıştırma teoremini kullanabilirim. Neden kullanabilirim? Çok güzel bir eşitsizlik yakaladım. Buradan sıkıştırma teoremine geçiş yaparsam, her iki taraftan limit alırsam, limit x sıfıra yaklaşırken kosinüs x küçük eşittir limit x sıfıra yaklaşırken sinüs x bölü x, bu da küçük eşittir limit x sıfıra yaklaşırken bir. Arkadaşlar limit x sıfıra yaklaşırken bir zaten sabit olduğu için bir olacak. Kosinüs fonksiyonunu hatırlayalım. Kosinüs sıfır birdi. O yüzden limiti de sürekli fonksiyon olduğu için aynı zamanda bir olmalı. Artık başka çaresi kalmadı. Bu fonksiyonun da limitinin bir olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü sıkıştırma teoremi. Sağ ve soldan gördüğünüz gibi sıkıştı, bire sıkıştığı için bu limitin de bir olması gerek. Bu ispat en şık ve en doğru ispat arkadaşlar. Sinüs x bölü x limitini hesaplamak için. Gördüğünüz gibi çok şık, çok zarif bir ispat yapmış olduk. Peki artık şeye gelelim. Ee, o sizin merak ettiğiniz neden l'Hopital kullanamıyoruz, neden kullanamıyoruz, oraya gelelim. Burası kalsın. Burası güzel oldu çünkü. Neden kullanamıyoruz arkadaşlar? Çünkü çok basit. Şimdi eğer siz deseniz ki limit x sıfıra yaklaşırken sinüs x bölü x'in ben limitini l'Hopital uyguladım hocam. Limit x sıfıra giderken ne oldu? D bölü dx sinüs x yaptım. Ardından d bölü dx x yaptım. Buradan da limit x sıfıra giderken kosinüs x geldi hocam. Alt taraftan da bir geldi. E kosinüsün limiti sıfıra giderken bir, bir bölü birden cevap birdir hocam. Ne sıkıntısı var? Evet, bir sıkıntı yokmuş gibi duruyor ama çok ciddi bir sıkıntı var. Sıkıntı nerede biliyor musunuz? Sıkıntının kaynağı arkadaşlar burası. Bak sildi. Direkt tablet bile sildi yani sıkıntılı olduğu için. Burası arkadaşlar sıkıntının başladığı nokta. Sinüs x'in türevini almanız gerekiyor. E hocam alalım, kosinüs x olduğunu bilmiyor muyuz ki? Nerede biliyorsun? Kosinüs x'in türevini, e, çok özür dilerim. Sinüs x'in türevini bulabilmek için arkadaşlar birazdan göreceğiz ki bu limiti zaten biliyor olmanız lazım. O yüzden burada bir döngü durumu söz konusu. Yani siz bu limiti hesaplayayım derken kullandığınız türev işleminde o limit yer alıyor. Yani o, o limiti bilmeden bunun türevinin kosinüs x olduğunu söyleyemezsiniz. Bu yüzden l'Hopital kullanamıyorsunuz. Bakın gelin şimdi ben hesaplamayı yapayım.
Ben e, fx fonksiyonunu sinüs x diye yazdım değil mi? R'den R'ye tanımlı bir fonksiyon. Neyse orası çok önemli değil. F üssü x'i bulmak istiyorum. Bunu nasıl bulurum arkadaşlar? Nereye gideceğim tabii ki? Tanıma gideceğim. Limit h sıfıra yaklaşırken ne olacak arkadaşlar? Fx artı h eksi fx bölü h. Benim bilmek istediğim limit bu değerli arkadaşlar. Peki yapalım hocam. Bu da neye eşit olacak? Bakalım limit h sıfıra yaklaşırken fx fonksiyonum sinüs x'ti. O yüzden h sıfıra yaklaşırken burası sinüs x artı h eksi sinüs x bölü h gelmiş oldu mu arkadaşlar? Peki. Toplam ve fark formüllerinden sinüs x artı h'yi ben yazabilirim. Sinüs h sıfıra yaklaşırken sinüs x çarpı kosinüs h artı sinüs h çarpı kosinüs x, bakın buralara çok dikkat, eksi sinüs x bölü h gelmiş oldu. Şurada arkadaşlar sinüs x parantezini alalım. S sıfıra yaklaşırken sinüs x parantezinde kosinüs h eksi bir bölü h artı e, paydayı da ayırdığımızda sinüs h bölü h çarpı kosinüs x gelmiş oldu mu arkadaşlar? Paydaları ayırdım. Şuradaki sinüs x'leri de ortak çarpan parantezine aldım. Tamam. Şimdi sinüs e, tabii ki de limit dışarıda yine. Kosinüs x ve sinüs x h'ye bağlı olmadığı için onları dışarı alalım. Limit zaten toplamaya saygı duyuyor biliyorsunuz. Sinüs x çarpı limit h sıfıra giderken kosinüs h eksi bir bölü h artı kosinüs x limit h sıfıra giderken sinüs h bölü h. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi türevini bulmak istediğimiz fonksiyonda sinüs x bölü x limiti bir daha karşımıza çıktı. Yani siz bu limiti daha bilmeden türev almaya çalışırken bu limiti bildiğinizi kabul ediyorsunuz. Biz daha demin bu limitin bir olduğunu gösterdik. Çok benzer şekilde bu limitin de sıfır olduğunu gösterebiliriz. Bu limitin sıfır olduğunu gösterince burada bu terim gidecek. Geriye sadece kosinüs x kalacak da siz bunu bilme, yani bunu bilmeniz lazım. Umarım paradoksu anlatabilmişimdir. Siz bunu, bunu hesaplayayım derken kullandığınız türevde zaten bu limiti kullanıyorsunuz. Bu döngüsel bir durum. Yani bu da bunu yapamayacağınız anlamına geliyor. Bilmeniz gereken bilgiyi kullandığınız anlamına geliyor. O yüzden l'Hopital kullanamıyorsunuz. Ama işte okulda öğretmiyorlar ki size, diyorlar ki işte sıfır bölü sıfır tipi varsa l'Hopital yap. Kesin her zaman çalışır. Bakın çalışmıyor. Burada yapamıyorsunuz. Bunların aslında öğretilmesi tabii ki de e, gerekli yani. Ama işte ne yazık ki biliyorsunuz. Neyse o konulara çok girmeyelim. Kosinüs h eksi bir bölü h'nin e, h sıfıra giderken limitinin neden e, tabii ki sıfır olduğuyla alakalı ekstra bir, bir video çekeriz isterseniz. Ha, çok mu e, zor? Açıkçası çok zor değil. E, şey yapanlar var. İşte bir yerine sin kare h ve kos kare h toplamını yazanlar var. E, L'Hopital tabii ki burada e, almaya kalkmayın. Bu sefer kosinüs h'nin tabii türevini. Ya bu, bunlar biraz sıkıntılı arkadaşlar. E, ama bu limitin sonucu sıfır gelecek. Yine sıkıştırma teoremiyle aslında görülebilir mi?
Yani görülebilir belki. Burada da ne gelecek arkadaşlar? bir gelecek. Bunu zaten ispatlamış olduk. Ee, daha sonrasında bu türevin de kosinüs x olduğunu söyleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi paradoks aha da şuradan kaynaklanıyor. Yani siz e, bulmaya çalıştığınız limitte l'Hopital teoremi yaptığınızda sinüs x'in türevini bilmeniz gerekiyor. Bu türevi bilmeniz için de zaten bu limiti bilmeniz gerekiyor. O yüzden öyle bir paradoks var. Ha bu video mesela şey değil arkadaşlar. Gerçekten hani önemli bir video. Bakın bir sürü bilgi anlattık burada. İşte toplam fark, işte türevin limitli tanımına baktık. Ondan sonra geometrik çok şık bir ispat anlattım size. O yüzden bu anlattıklarım bana sorarsanız oldukça önemliydi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Neden kullanamayacağını, bundan sonra kullanmayın falan diyormuşum. Yok tabii ki genel olarak kullanabilirsiniz. Sadece bu önemli bir örnekti kullanamayacağınızla ilgili. Hocam nereden alacağız kullanıp kullanamayacağımızı? Arkadaşlar belli kullanamayacağınız yerler var tabii ki, istisnalar var. İşte onları gösteriyorum ben de. Onun haricinde kullanmakta sıkıntı yok. Zaten l'Hopital teoreminin kendisine bakarsanız da bunu ek olarak kesinlikle söyler arkadaşlar. Ondan da bahsedeyim. Evet neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.